Pazar gecesi sineması reklamlardan sonra devam edecek.
Her yeni gün, her güzel şey Ramayla başlar, Ramayla sürer. Al beni, al götür beni doğaya.
Rama sütün nefis lezzetini doğadan sofranıza getirir. Daha fazla süt, daha fazla lezzet.
Yudumu da yazdın mı? Yudum. <laughs> Öyle değil. Yudum.
Yudum. Öyle hafif ki listenizde bulunsun.
Bazı margarinler neden değişmeye çalışıyor anne?
Söyledim sana, dünde kaldılar diye.
Peki ne yapmak istiyorlar?
Onlar da bugünün margarinine ulaşmaya çalışıyorlar.
Evin, bugünün çocuklarına, bugünün annelerine. Diş eti hastalığı ağız kokusu ve diş eti kanamasıyla başlar. Artık çaresiz değilsiniz. Şimdi İpana diş ve diş eti koruması var. Sağlıklı diş ve diş etleri için. Doğa, mükemmelin temellerini öğretir teknolojiye. Hücrelerden ayrıntılara. Ayrıntılardan bütüne. Deneyler niçin gereklidir? Deneylerin ilkesi nedir? Gelişme hangi yollardan gerçekleşir? Doğadaki bu evrimler teknolojiyi harekete geçirir. Bugün doğadaki mükemmelliğin teknolojideki örneğini ararsanız karşınıza her üründe bir marka çıkar. Arçelik.
İpana yumurta testi kanıtlıyor. Dişler fırçalanmazsa aynen böyle güçsüzleşir, yani çürür. Ama İpana ile düzenli olarak fırçalanan dişler bu taraf gibi sapasağlam kalır. İpana, diş çürümelerine karşı en güçlü florit formülü.
Hanımefendi, sizce hangi hanım hamile?
Sağdaki.
Teşekkürler. Peki hangi yumurta daha taze?
Sağdaki.
Mersi. Peki hangi yağ daha hafif?
Tabii.
Numara yapma.
Sağdaki.
Çünkü?
Çünkü daha açık.
Doğru. Açık sarı Ona. Farkı çok açık.
Doğru.
%20 net prim. Bazı çevreler bu girişimden rahatsız oldular.
Bunlar bedavacıların eleştirileridir. Tekrarlıyorum. Avantajların eleştirileridir.
Ama halkımız diyor ki:
Çok yüksek para verdiniz.
Ortakların menfaatine olan bir şey.
Bugüne kadar bizi düşünmeyen mevcut yönetime bu fırsattan istifade bir ders versinler.
Biz yeni, genç ve enerjik bir kadronun yönetime gelmesini istiyoruz.